Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şükür. İdare eder. İşte uğraşıyoruz.
Ayfer Hanım başvurdu programımıza Necip Bey. Siz de zaten kartı görünce anladınız.
Evet, maalesef.
Maalesef.
Maalesef yani.
Niye maalesef Necip Bey?
Ya takıntılı bu kadın ya. Bu yani uğraş uğraş bitiremedik yani. Bir türlü paçamızı kurtaramadık.
Paçamızı kurtaramadık derken?
Yani bir beraberlik yaşadık. Bir şeyler oldu, bir flörtleştik falan ama yani bitti nihayetinde.
Sizin için bu kadar basit yani.
Yani ne olabilir ki başka yani?
Ama Necip Bey yani siz diyorsunuz ki bir dönem flörtleştik bitti gitti. Ayfer Hanım öyle anlatmıyor. Yani uzun yıllar siz bir beraberlik yaşamışsınız.
Bakın. Şimdi insan her flörtleştiğiyle ciddi anlamda bir yerlere taşıyamıyor kendini. Bu bir ilişki. Anlaşabilirsiniz, anlaşamazsınız. Farklı şeyler düşünebilirsiniz aklınızda. Yani hayatınızda farklı şeyler gelişebilir. Olabilir.
Şimdi evet haklı olabilirsiniz. Bir şey sormak istiyorum. Evli misiniz?
Yani eşim var, Mehtap.
Yani derken?
Yani beraberlik yaşıyoruz beraber. Aynı evdeyiz.
Ama resmi
Resmi nikahımız yok. Karım yani benim neticede dini nikahlı karım, eşim.
anladım. Ama daha evvel resmi nikahlı bir evliliğiniz.
Tabii. Gül.
Evet biraz bahseder misiniz ondan?
Gül. Ya çocuk yaşta evlendik ya. O da hani çok severek değil de hani gençliğin verdiği bir ateş. İşte akrabaların biraz baskısı. Ya bununla alakalı kabul ettik, evlendik yani. Yani 20'li yaşlardaydım. Daha bile gençtim hatta. Sonra hayır bir de şöyle bir durum var. İş kuracağım. Hep aklım orada. Sürekli bir ticarete gidiyor aklım. Babasından para aldım. Para, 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 para diye kafamızı şişirdi yani.
Gül Hanım'ın babası mı?
Evet, Gül Gül.
Anladım. Peki Ayfer Hanım'la nasıl tanıştınız? O dönem mi tanıştınız?
Şöyle, Ayfer Hanım da o dönem değil, biraz daha sonrasında. Daha sonrasında
Eşinizle evli miydiniz Gül Hanım'la o sırada tanıştığınız zaman?
tabii evliydim.
Evliydiniz.
Evliydik ama aramız çok iyi değildi.
Anladım.
Yani az evvel girdiğim konu, bir para konusu var kayınpederle. Eşimle para para diye kafamızın etini yedi. Yani 13 yıl böyle anlatmayayım en iyisi de. Yani şöyle söyleyeyim size, boşandım ve kurtuldum. Sonra Aradan birkaç yıl geçti diyeyim. Böyle bilgisayar başında, internette takılırken sosyal medyada işte biliyorsunuz yani orada Ayfer Hanım'ın resmini gördüm. Çok güzel bir kadındı. Resim olarak harikaydı.
Evet.
Ondan sonra yazıştık, tanıştık, konuştuk, anlaştık. Hatta bir dönem flörtleştik. Böyle biliyorsunuz yani.
Anladım. Evliydiniz o sırada. 13 yıl mı evli kaldınız Gül Hanım'la?
Evet.
Peki ne zaman boşandınız? Pardon. Yani boşandıktan sonra da Ayfer Hanım'la görüşmeye devam ettiniz mi?
Tabii. Bir kısa bir süre görüşmeye devam ettik. Sonra benim işlerim kötüye gitti. Yani çok düzgün gitmeyen bir işim vardı. Ticaret biliyorsunuz yani riskleri var. Biz de besicilik yapıyoruz. Doğal olarak işte kuş gribiydi, o gribiydi, bu gribiydi. Patladık yani işler kötüye gittiğinde Ayfer Hanım'a söyledim. Dedim ki yani ben seni bu işlerin içine çekmek istemiyorum. İstemedim. Biliyorum durumlarını da zaten. O da çok çok sağlıklı bir kadın değil zaten. Yani bir hayal dünyasında yaşar.
Ne açıdan?
Ruh sağlığı çok sağlam bir kadın değil zaten. Takıntılı bir kadın. Anlamışsınızdır yani. Bunca zaman sonra Maldivler, onlar bunlar.
Evet, siz şöyle onu da hemen görür görmez zaten bir çağrıştırdı ve kim olduğunu anladınız zaten.
Tabii.
Eşinizden boşandıktan sonra Ayfer Hanım'a bir söz vermişsiniz. Seninle evleneceğim demişsiniz. Hatta balayı için Maldivlere gitme sözü vermişsiniz.
Maldivler.
Üstelik bunun için de vize gerektiğini ve para...
Bize gerektiğini söylemedim ben. Şimdi şöyle, bizim bir arkadaşımız vardı. Kendisi de tanıyor zaten Ayfer. Biliyor. O da biliyor yani, konuya hakim. Yani o da o dönem benim bildiğim kadarıyla Maldivler vizeliydi.
Maldivler hiçbir zaman vizeli değildir bu arada.
Öyle bir şey yok. Ben zaten bilmiyorum yani. Bana da bir arkadaşım yardımcı oldu. Elimiz kolumuz uzun. Arkadaşlarımız var. Ben her konuya hakim değilim o kadar. Bilgi sahibi değilim. Arkadaşa rica ettim. Bu işlerle ilgilenen arkadaşa. Abi dedi, hatta şey dedi. Bankada da bir paran olması gerekiyor dedi. İşte tam da o konuya gireceğim. Orada Ayfer Hanım'dan para istedik. Hesabımıza yatırdı. İşte biz de ödeyecektim ama işte dedim ya, ticaret. Kahretsin. Yani her şey istediğiniz gibi gitmiyor.
Ödeyemediniz.
Sonuçta sıkıştık. Ödeyemedik. Ama ben biletlerini aldım. Otelini ayarladım, her şey. Gitseydi kendisi yani.
Ya bunun suçlusu da ben miyim yani? Her şeyi ayarlamışım. Çeksin gitsin.
Şu an bir beraberlik yaşıyorum dediniz. İmam nikahıyla oturduğunuz bir hanımefendi var.
Evet.
İsmi nedir?
Mehtap.
Mehtap.
Eşim.
Eşiniz. Çocuğunuz oldu mu Mehtap Hanım'dan yahut Mehtap Hanım'ın bir çocuğu?
Tabii. Tabii. 18 yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Dilara cümlesininkini. Eyvallah. O da annesi gibi. Mehtap Hanım harika bir kadındır ya. Çok güçlü karakterli, çok nefis bir hatun. Yani kızım da çalışıyor ama aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Yani hani babası da sağ, anası da sağ. Doğru düzgün çalışıyor. Gider gelir garsonluk yapıyor zaten.
Ha, garsonluk yapıyor.
Arada sırada da sahne alır. Çok güzel sesi var. Söyler bana da böyle bayılırsınız yani duysanız.
Mehtap Hanım'la da tanıştınız. Pavyona gidip gelirken mi siz hani eğlenmek üzere gittiniz?
Yani eğlence demeyelim şöyle. Şimdi biz tabii bir ticarete girdik.
Evet.
Otelde çalışıyordum ilk evlendiğim dönemlerde. Daha sonrasında da hep kafamda ticaret olduğu için işte kayınpederimden bir miktar para aldım. Onunla da işte bu besicilik işine devam ettim. Çünkü daha evveliyatında gençken, köydeyken biz babamlar, abimler hep beraber biz bu işi yapıyorduk. Pavyona da gidiyoruz. Orada işte müşterilerimiz oluyor. Onları eğlendirmeye götürüyoruz. Otelde çalıştığım arkadaşlarımla beraber gidiyorum. Seviyorum da ben biraz hani eğlenmeyi de seviyorum.
O tarz eğlenceyi seviyorsunuz.
Tabii seviyorum.
Mehtap Hanım'la orada tanıştınız.
Orada tanıştık.
Peki Ayfer Hanım var mıydı bu sırada siz tanıştığınız zaman? Hayatınızda Ayfer Hanım var mıydı?
Yani Mehtap'la da devam ettik. Vardı.